Veda etmeden gittim. Yüklenip eski hatıralarıma, anılarıma sana bir hoşça kal demeden öylece gidiverdim. Neden diye sitemin, belki listenin zirvesindeyim nefret ettiklerinin. Ama sen kalmak için tek sebebim. Ben herkese veda edebildim ama en çok sana veda etmekte acizim. En korkak benliğim, fark edilmek isteyip fark edeceğindeki o korkunç utangaçlığım. Ben herkese veda edebildim ama bir tek sana veda etmekten çekindim. Yalan söyleyemezdim eskiden beridir. Saklayamazdım, ele verirdi tenim. Güçlü olmaya yetersiz gelirdi gücüm. Ben sana hayallerimde bile veda edebilmeyi hiç sevmedim. Zayıflığımdın sen benim. Duygularımda sarhoşluğum, ızdırabım, en derin yaramdın. Ve şükür edişlerimin de yine sebebi sendin. Sitem etme, kin gütme bana. Dileğim senin hikayende güzel bir anı olarak kalabilmek. Tevekkül ile. Benim hikayemde senin için çok güzel bir anı var. Hoşça kal.